Trafikte az da olsa kurallara uyan bir kitle var. Anlayışlı bir kitle var yani. Az da olsa var yani, Allah razı olsun. Çünkü onlar da olmazsa zaten trafik gergin, saçma bir hal alacak yani. Ne olacak demek ki? Biz gidenlere yol vereceğiz. Önümüze geçenlere ya yol vereceğiz. Kendi rahatımız için. Çünkü kendimizi sıkmamamız, rahat etmemiz lazım. Gergin olmamamız lazım. Trafik düzelecek bir şekilde. Biz kurallara uyacağız. Onlar gibi yaparsak sürü psikolojisi gibi, bizden sonra gelenler bizim gibi. Onlar öyle öyle. Kim düzeltecek bunu? Değişim başlayacak yani böyle. Birisine yol vermek, birisine geçmesine yardımcı olmak, yaya yol vermek, onların bize şöyle bir teşekkür etmesi ya da bir korna çalması, dıt diye bir korna çalması, değil mi? Çok güzel. Kendine güzel hissettireceksin. Ve örnek olacak. Bir sonra o insan başkasına yol verir hale gelecek. Ama tersini yaparsak başkasına o da yol vermeyecek.